Burçe ve Ege'nin bir hedef vurma olasılıkları sırasıyla bir bölü beş ve iki bölü yedidir. Buna göre ikisi birer atış yaptığında hedefin vurulmuş olma olasılığı. Şimdi ikisinde de birer atış yapacak. Hedefinde ne yapmış olması lazım? Vurulmuş olma olasılığını soruyor. Şimdi arkadaşlar iki ihtimal var. Hatta birkaç ihtimal var. Özür dilerim. Şöyle Burçe diyelim, Ege diyelim. Şimdi Burçe vurup Ege vuramayabilir. Tam tersi Burçe vuramaz, Ege vurur ya da ikisi de vurulur. Şimdi bunlara bakacağız. Burçe'nin vurma olasılığı bir bölü beş. Ege'nin burada vurmuyor. Vurma olasılığı iki bölü yedi ise vuramama olasılığı beş bölü yedi. Yani buradaki olasılık değerimiz bir bölü yedi. Geldik ikinci duruma. Burçe vuramayacak. Burçe'nin vurması bir bölü beş ise vuramaması dört bölü beş. Ege vuracak iki bölü yedi. Buradan da ne geldi? sekiz bölü otuz beş. Son olarak şu her ikisi de vuracak. bir bölü beş çarpı iki bölü yedi. Yani iki bölü otuz beş. Toplarsak hatta şunu da hiç sadeleştirmeyelim. beş bölü otuz beş diyelim. Bu üç olasılığı toplayacağız arkadaşlar. Paydamız otuz beş, beş var, sekiz var, iki var. Yani on beş bölü otuz beş olur. Sadeleştirirsem beş ile üç bölü yediymiş bizim olasılığımız. Bey Palas kelimesinin harflerinin yerleri değiştirilerek oluşturulabilecek sekiz harfli kelimeler yazılıyor. Oluşan kelimelerden biri seçiliyor. Seçilen kelimenin A harfiyle başladığı bilindiğine göre A harfiyle bitme olasılığı. Şimdi A harfiyle başladığı bilindiğine göre diyorsa öncelikle tüm durumlarımızı buna göre bulalım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. A harfiyle başladı. A'mızın birini sildik. Geri kalan dört, yedi harfi ben buraya istediğim gibi dizebiliyorum. yedi harfi dizdim. yedi faktöriyel. Burada tekrar eden var mı geri kalanlardan bakıyorum. B, E, Y, P, L, A, S. Hayır, tekrar eden yok. O zaman tüm durumlarım benim yedi faktöriyel. Şimdi geldik istenen duruma. İstenen durumumuzu da şöyle yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. İstenen durum neydi? A ile başlayıp A ile bitmesi. O zaman A'larımı sildim. Geri kalan altı harfi buraya istediğim şekilde sıraladım. altı faktöriyel. İstediğim durumda altı faktöriyelmiş. Sadeleştirmelerimi yaparsam olasılığım bir bölü yedi olmuş olur.
İki torbadan birincisinde altı kırmızı ve beş beyaz, ikincisinde de beş kırmızı dört beyaz top vardır. Torbalardan birinden alınan bir topun kırmızı olduğu bilindiğine göre ikinci torbadan alınmış olma olasılığı. Şöyle torbalarımızı çizelim. Birinci torba diyelim. İkinci torba. Birinci torbada altı kırmızı, beş beyaz, beş kırmızı, dört beyaz. Şimdi önce tüm durumları bulalım. Torbalardan birinden alınan bir topun kırmızı olduğu bilindiğine göre. Şimdi bu kırmızı birinci torbadan gelmiş olabilir. Birinci torbanın çekme olasılığı bir bölü iki. Buradan kırmızı gelme olasılığı altı bölü on bir. Ya da ikinci torbadan gelmiş olabilir. İkinci torbadan kırmızı gelme olasılığı beş bölü dokuz. İstenen durumumuz ikinci torba. İkinci torbayı çekme olasılığı bir bölü iki. Buradan kırmızı gelme olasılığımız da beş bölü dokuz. Biraz düzenleyelim. Şu aşağıyı bir bölü iki parantezine alırsam altı bölü on bir artı beş bölü dokuz, yukarısı bir bölü iki çarpı beş bölü dokuz oldu. bir bölü ikilere bay bay. dokuz ile genişlettim, on bir ile genişlettim. Yukarısı beş bölü dokuz. Burası paydamız doksan dokuz oldu. elli dört artı elli beş geldi. Yani beş bölü dokuz çarpı şurası ne yaptı? yüz dokuz. Ters çevirdim. doksan dokuz bölü yüz dokuz. Son sadeleştirmemi de yaptım. on bir. beş çarpı on bir elli beş bölü yüz dokuz oldu bizim olasılığımız. Aşağıda dört sütun ve üç satırdan oluşan on iki hücreli tablonun üç hücresi kırmızı renge boyanacak. Boyanacak hücrelerin farklı satırda olacağı bilindiğine göre farklı sütunlarda olma olasılığı kaçtır? Şimdi farklı satırlarda olacağı bilindiğine göre diyorsa arkadaşlar satırlarımızı gösterelim. Birinci satır, ikinci satır ve üçüncü satır. Şimdi bu satırdan önce tüm durumlar farklı satırda olacağına göre ve üç tane hücre boyayacağımıza göre her birinden birer tane, her satırda bir tane boyamamız lazım. O zaman dördün birlisi birinci satırda, ikinci satırda da dördün birlisi, üçüncü satırda da dördün birlisi olması lazım tüm durumlar. Şimdi geldik istenen durum. İstenen durum biraz farklı. Şimdi birinci satır için herhangi bir sınırımız yok. Bu dördünden herhangi birini boyayabiliriz. Dördün birlisi.
İkinci satıra geldiğim zaman artık diyelim ki birinci satırda burası boyandı. O zaman ikinci satırda biz farklı sütunda olması için bu sütunu boyayamayacağım. O zaman benim için üç ihtimal kalacak. üçün birlisi. Diyelim ki burada da burası boyandı. Artık üçüncü satır için iki ihtimalim kalacak. ikinin birlisi. Yani dört çarpı üç çarpı iki istenen durum, dört çarpı dört çarpı dört de tüm durumlar. Sadeleştirdik, sadeleştirdik. iki, üç bölü sekiz olur bizim olasılığımız. Bir pastanede her gün elli adet çikolatalı kek ve yüz adet vanilyalı kek üretilmektedir. Gün sonunda yapılan kalite kontrollerinde çikolatalı keklerin yüzde sekizinin, vanilyalı keklerin de yüzde on ikisinin hatalı olduğu tespit edilmiş. Buna göre A sorusunu cevaplayalım. Gün sonunda rastgele seçilen bir kekin çikolatalı olduğu bilindiğine göre hatalı olma olasılığı. Şimdi çikolatalı olduğu bilindiğine göre, bilindiğine göre dediği kısım payda. Çikolatalı olma olasılığını bulacağız arkadaşlar. Çikolata ne var? Bakınız burada elli adet çikolatalı var. Çikolatalı kek durumu. Ve yüz adet de vanilyalı kek. O zaman çikolatalı sayımız bizim elli. Bunun içerisinden hatalı üretilenlerin olasılığını soruyor. Çikolatalı keklerin yüzde sekizi hatalıydı. O zaman ellinin yüzde sekizi. ellinin yüzde sekizi ne yapar? sekiz bölü yüz deriz. İşte bize sorulan olasılık bu. Sadeleştirdim iki. sekiz bölü iki dört. dört bölü elli. Sadeleştirirsem iki bölü yirmi beş bize sorulan olasılık değeri olur. Geldik diğerine. Seçilen bir kekin hatasız ve, V ve veya bağlacı birbirinden çok farklıdır. V dediğine göre kesişim düşüneceğiz. Hem hatasız olacak hem de vanilyalı olacak arkadaşlar. İkisini birden sağlayanlar. Şimdi vanilyalı yüzdü. yüzün yüzde on ikisi hatalı. yüzde seksen sekizi o zaman hatasız. Yani hatasız vanilyaların sayısı yüzün yüzde seksen sekizi. yüz çarpı yüzde seksen sekizi seksen sekiz bölü yüz. Yani seksen sekiz tane hatasız vanilya var. E şimdi bize olasılığı sormuş. İstenen durum seksen sekiz. Tüm durumlar vanilyalılarda. yüz tane seksen sekiz bölü yüz. Sadeleştirirsek arkadaşlar e, ne olmuş olur? Pardon, yüz değil payda, yanlış söyledik. Düzeltiyorum. Hatasız ve vanilyalı olma olasılığı yine toplam tüm durumlar ne olacak? yüz artı elliden yüz elli olmuş olur arkadaşlar. Kek sayımız toplamda bu. Sadeleştirdim kırk dört, yüz elli ikiye böldüm yetmiş beş. Başka sadeleşme var mı? Yok. Son durumda bize sorulan olasılık değeri bu olmuş olur.
Bir kargo şirketi iki farklı lojistik firmasını kullanarak teslimat yapmaktadır. Şirketin anlaşmalı olduğu A firması kendine verilen kargoların yüzde seksen beşini, B de yüzde yetmişini zamanında teslim ediyor. Her gün iki farklı kargo gönderisi yapıyormuş. Biri A'ya, diğeri de B'ye veriyormuş. Buna göre bu soruları cevaplayacağız. Her iki kargonun da zamanında teslim edilme olasılığı. Şimdi bizim kargolarımız nedir? A var, B var. Her iki kargonun da ikisi de zamanında teslim etmesini istiyor. A'nın zamanında teslim etme olasılığı yüzde seksen beş, B'nin de yüzde yetmiş. Sadeleştirdim. beşe böldüm on yedi, beşe böldüm iki, on yedi çarpı ikiden ne geldi? yüz on dokuz, iki çarpı yüzden iki yüz. yüz on dokuz bölü iki yüzmüş bu sorumuzun cevabı. Geldik B'ye. Kargolardan yalnızca birinin zamanında teslim edilme olasılığı. Bu durumda A teslim edebilir, B bu sefer zamanında teslim etmeyecek ya da tam tersi A teslim etmeyecek, B zamanında teslim edecek. Şimdi ilk olarak birinci durumu alalım. A zamanında teslim edecek, yani yüzde seksen beş. B bu durumda zamanında teslim etmeyecek. B'nin zamanında teslim etmeme olasılığı yüzde otuz. otuz bölü yüz dedim. Ya da A zamanında teslim etmeyecek. A'nın zamanında teslim etmeme olasılığı yüzde on beş. B zamanında teslim edecek yüzde yetmiş. Sadeleştirelim. beşe böldüm on yedi, beşe böldüm iki. Yani burası on yedi çarpı üçten elli bir, iki çarpı yüzden iki yüz. Sadeleştirdim. beşe böldüm üç, beşe böldüm iki, yirmi bir bölü iki yüz. Ne geldi? yetmiş iki bölü iki yüz oldu. Düzenleyelim. dörde böldüm. Hatta sekize böldüm. Ne geldi? dokuz. Ee, burayı da sekize bölersem yirmi beş. dokuz bölü yirmi beşmiş B seçeneğinin çözümü. Geldik C'ye. Yalnızca birinin zamanında teslim edildiği bilindiğine göre. Bakınız bu bilindiğine göre dediği kısım bizim tüm durumlarımız. Bunda yalnızca birinin teslim edilme olasılığı da bulmuştuk burada. dokuz bölü yirmi beş. İstenen durum ne? B tarafından teslim edilecek. B tarafından teslim ediliyorsa A zamanında teslim etmeyecek. A'nın zamanında teslim etmeme olasılığı neydi? on beş bölü yüzdü. B'nin zamanında teslim olasılığı yetmiş bölü yüz. Sadeleştirdim. beşe böldüm üç, beşe böldüm iki, yirmi bir bölü iki yüz. Birinciyi aynen yazdım. İkinciyi ters çevirdim. Çarptım yirmi beş bölü dokuz.
Sadeleştirdim sekiz. Devam ediyorum sadeleştirmeye. üçe böldüm yedi, üçe böldüm üç. Ne geldi? yedi kere bir yedi, üç kere sekizden de yirmi dört olmuş oldu. Bir market sahibi müşterilerine sunmak üzere iki farklı bal üreticisinden bal satın almış. Birinci üreticiden altmış kilogram, ikinci üreticiden ise doksan kilogram bal almış. Birinci üreticinin ürettiği balların bir bölü altısı kestane, geri kalanı çiçek. İkinci üreticinin ballarının ise bir bölü dokuzu kestane, geri kalanı çiçek. Buna göre marketten rastgele bir kilogram bal alan bir müşterinin çiçek balı aldığı bilindiğine göre bu balın birinci üreticinin ürünü olma olasılığı. Şimdi arkadaşlar bakınız, birinci üretici, ikinci üretici, kestane ve çiçek balı var. Yani dört veri olduğuna göre ne yapacağız? Tablo çizeceğiz. Evet, birinci üretici diyelim, ikinci üretici, çiçek ve kestane şeklinde tablomuzu yapalım. Birinci üretici altmış, balların bir bölü altısı, altmışın bir bölü altısı kestane, yani on. O zaman geri kalanı da çiçek olacak. İkinci üretici doksan kilogram, bir bölü dokuzu kestane, doksanın bir bölü dokuzu on. Yani burası onu kestane, geri kalan sekseni de çiçek olacak. Ne diyor? bir kilogram bal aldı, çiçek balı aldığı bilindiğine göre. Şimdi burası o zaman benim artık örnek uzayım burası. Tüm durumlarım burası arkadaşlar. seksen artı elliden yüz otuz tüm durumlarım. Bu balın birinci üreticinin ürünü olma olasılığı, birinci üreticideki istenen durumumuz da elli olduğuna göre elli bölü yüz otuz. Sadeleştirsem olasılığımız beş bölü on üç olmuş olur. Yukarıdaki görselde bir markette satılan küçük, orta ve büyük boy topların fiyatları sırasıyla beş, on ve on beş T L olarak verilmiş. Markette her büyüklükteki toptan yeşil, kırmızı, siyah ve mavi renkten birer tane varmış. Buna göre A birinci sorumuz otuz T L'lik top alan bir kişinin her boydan bir top alma olasılığı. Öncelikle tüm durumlarımızı bulalım. Ne var bizim toplarımız? Küçük, orta, büyük. Küçüğümüz beş T L, ortamız on T L, büyüğümüz on beş T L. Şimdi otuz T L'lik top alma durumlarını yazıyorum. Ne yapabilirim? Büyükten iki tane alsak iki kere on beş otuz. Diğerlerinden hiç almam olur biter. Ortadan üç tane alırım, otuz lira yapar. Diğerlerinden hiç almam. Her birisinden birer tane alabilirim. on beş otuz yaptı yine. Başka ne olabilir? Küçükten dört tane alırım. yirmi T L yapar. Ortadan bir tane, büyükten hiç almam.
Başka ne olabilir arkadaşlar? iki tane bundan aldım. on T L. iki tane de orta aldım. yirmi, otuz yaptı. Ve son olarak da üç tane orta, üç tane küçük aldım. on beş, bir tane büyük aldım. Oldu bitti. İşte bizim tüm durumlarımız bu. Şimdi tüm durumlarımızı bulalım. Şöyle yazalım. Şimdi şurası ne yaptı? Her birisinden bu arada dört tane var. dördün sıfırlısı, dördün sıfırlısı, dördün ikilisi olmuş oldu. Artı, işte buradan ne geldi? dördün üçlüsü geldi. Devam ediyorum. Artı dördün birlisi, dördün birlisi, dördün birlisi. Tabii ki bunlar çarpı durumunda olacak. Şöyle uzattım. dördün birlisi çarpı dördün birlisi. Geldik bu duruma. dördün dörtlüsü çarpı dördün birlisi olmuş oldu bu durum. Devam ediyorum. Şu durum dördün ikilisi, dördün ikilisi, dördün sıfırlısını yazmıyorum. bir olduğu için. Ve son olarak da bu en alttaki durum dördün üçlüsü çarpı dördün birlisi olmuş oldu arkadaşlar. Şimdi bakalım bunların sonuçlarına. Paydayı bulalım. dördün ikilisi nedir? altı. Şöyle yazalım. Burada bir altımız var. Devam edelim. dördün üçlüsü nedir? dördün birlisine, yani dörde eşit. dördün birlisi, dördün birlisi, dördün birlisi, dört çarpı dört çarpı dört, on altı, altmış dört yaptı. Şurayı da hallettik. Bunlar tamam. dördün dörtlüsü bir, dördün birlisi dört. Buradan bir dördümüz geldi. dördün ikilisi neydi? altı. Burası da altı, otuz altı geldi. dördün üçlüsü dördün birlisine eşit, yani dört. dört çarpı dört. Buradan da bir on altımız var. Yani paydayı bulacak olursak altmış dört, otuz altı daha yüz, yüz altı, yüz on, yüz yirmi altı, yüz otuz yaptı arkadaşlar. Burası paydamız bizim yüz otuz. İstenen durumumuz neydi? Her boydan bir top alma olasılığı. Her boydan bir top aldığı olasılık şu arkadaşlar. Yani şurası, burası da ne yapar? dört kere dört on altı, on altı kere dört altmış dört. Bizim olasılığımız bu. En sade hali ikiye bölersem otuz iki bölü altmış beştir. A seçeneğimizin cevabı. Geldik B seçeneğine. B seçeneğinde ne diyor? Her boyuttan birer top alan bir kişinin tüm toplarının yeşil olma olasılığı. Güzel. Her boyuttan bir tane top seçelim. Küçükten yeşil seçme olasılığım nedir? bir bölü dört. Ortadan yeşil seçme olasılığım, e o da bir bölü dört. dört top var. Biri yeşil. Aynı şekilde bir bölü dört de nereden gelecek? Büyükten. Buradaki olasılığımız da bu durumda bir bölü altmış dört olmuş olur.